Spor Kulüpleri nakdi yardım törenine hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Deplasmanlı liglerin bir kısmı oynandı ama amatör futbol olsun, diğer branşlarda olsun.
Günümüzde, gelecekte burada birçok değerli sporcumuz var. Bizleri onurlandıran, gururlandıran, belki bugün ulusal ya da uluslararası platformda henüz bir başarı kazanamamış ama çok eminim, çok değerli sporcularımız, çocuklarımız yakın bir zamanda hem ülke çapında hem uluslararası çapta her, hepimizin göğsünü kabartacak, bayrağımızı gönlere diktirecek İstiklal Marşımızla beraber buna can yürekten inanıyorum. Biz de işte bu başarılarda bizim de katkımız olsun diye Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak mevcut imkanları en akılcı şekilde kullanarak, en doğru, en etkin şekilde kullanarak Mersin'de spora diğer alanlarda olduğu gibi destek vermek istiyoruz. Sporun bize sağladığı sadece bir birey olarak bedenen, ruhen daha sağlıklı bir yapının ötesinde birçok faydası var. E spor demek kardeşlik demek. Spor demek fair play demek, centilmenlik demek, hoşgörü demek, ekip çalışması demek, arkadaşlık demek, yardımseverlik demek, acıyı paylaşmak, sevinci paylaşmak demek. Bu kadar insan hayatında önemli kavramları bünyesinde bulunduran bir alan spor. Mersin Türkiye'nin özeti ise, Mersin Türkiye'nin iz düşümü ise, her renklerin oluşturduğu bir renk cümbüşü ise mutlaka Mersin'de spor arzu edilen noktalarda olmalı. Bir de bir spor kulübü oluşturmuştuk. Hatırlayacağınız gibi daha önceki toplantılarda da bunu dile getirdim sizlerle yapılan toplantılarda. Şu anda da spor kulübümüze mensup sporcularımız da var burada. Toplamda yirmi iki branşta üç yüz lisanslı olmak üzere de spor okullarıyla beraber altı yüzün üzerinde sporcumuz var.
Bu da bizim kulübümüz. Mersin Büyükşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Kulübü. Ama her bir kulübümüz kendi bünyemiz içerisindeki spor kulübümüz kadar, kendi belediyemize ait olan spor kulübü kadar ya da onun ismini taşıyan daha doğru bir terim olur, spor kulübü kadar değerlidir, önemlidir. Onun için imkanlarımızı hem maddi hem manevi hem tesis olarak da adaletli bir şekilde Homurlu ve Bekir'de futbol sahalarımız hizmete girdi. Orada yaptığımız çalışmalarla son derece uygun hale getirdik ve takımlarımız orada müsabakalara çıkıyorlar. Yine Macit Özcan tesisi içerisindeki sahada bir dizi değişiklikler yapacağız. İşte yönünü değiştireceğiz. Yeni tribünler gelecek. Yeni soyunma odaları. Oranın üzerinde çalıştı arkadaşlar. Kısa bir süre içerisinde oranın çalışmasını başlatacağız ve orada amatör spor kulüplerimizin müsabaka yapmalarını sağlayacağız. Son derece de güzel bir tesis olacak, hem de işlevsel olacak. Şu anda Macit Özcan tesislerinde on iki on dört yaş müsabakalarını başlatma hazırlığı yapıyor arkadaşlar. Ocak ve Şubat ayından itibaren de bu müsabakalar orada oynanabilecek. Zaten şu anda antrenman yapma imkanını kulüplerimize sağlıyoruz. Yalın ayaktaki futbol sahası tadilat çalışmamız var. Önemli bir etkinlik, uzun süredir yapılamıyordu. üç yıldır yapamadığımız Tarsus Yarı Açık Maratonunu yirmi sekiz Kasım'da gerçekleştireceğiz. Bu da kentimize bir renk katacak. Hele hele bu pandemi sürecinden sonra bu tip etkinlikler halkımız tarafından da rağbet görüyor. Çünkü uzun süre insanlar bundan uzak kaldı, hasret kaldı bu tip etkinliklere. Diğer spor branşlarında olduğu gibi maratonda, atletizmde de yapacağımız etkinliklerle kentimize renk katacağız. yirmi sekiz Kasım'da yirmi bir kilometre yarım maraton ve beş kilometrelik halk koşusuna bütün yurttaşlarımızı şimdiden davet etmek istiyorum. Şu ana kadar da yüz kırka yakın sporcu kayıt yaptırmış. yirmi yedi Kasım'a kadar da kayıtlar devam edecek. Bize yüz seksen dokuz spor kulübü başvuruda bulunmuş. on altı kulübün faal olmadığı tespit edilmiş ve burada yüz yetmiş üç kulübe de biz katkı sunma kararı aldık.
Burada da branşlara göre de kategorizasyon yapıldı. Salon sporları, futbol diye bunlar da ayrıldı. Toplamda bir milyon dört yüz kırk dört bin liraya tekabül edecek. iki bin on dokuz yılında toplamda biz iki yüz otuz dokuz bin dört yüz T L katkı yapmışız. seksen beş kulübe. iki bin yirmi yılında yüz altmış kulübe sekiz yüz yetmiş beş bin T L katkı yapmışız. Bu yılda yaklaşık olarak geçen yıl yaptığımız yardımı yaklaşık olarak ikiye katlayarak bir milyon dört yüz kırk dört bin T L nakdi yardım yapacağız.
İki yıldan beri aşağı yukarı tüm müsabakalarımız birçoğu iptal oldu. Burada sadece deplasmanlı liglerin bir kısmı oynandı ama amatör futbol olsun, diğer branşlarda olsun büyük sıkıntılar vardı. Bu sıkıntılarımızı sevgili Büyükşehir Belediye Başkanımıza aktardık. Sağ olsun duyarlı davrandı. Bugüne kadar hiçbir talebimizi geri çevirmedi. Onun için de ben kendisine, ekibine özellikle teşekkür ediyorum. Bu yapmış olduğunuz nakdi yardımlar inan kulüplerimize bir can suyudur. Özellikle teşekkür ediyorum.
Tarsus Gençler Birliği Spor Kulübü'nü bekliyoruz efendim.
Açılır kara kaplı bir kitap, zindan.